Veya eski ismiyle Hacun mezarlığında. Hazreti Meymune de bu yol üzerinde. Hazreti Meymune radıyallahu anha Hazreti Abbas'ın baldızıdır. Ee, yani beş bacı, Peygamber Efendimiz bunlara mümine bacılar, bəxtli bacılar demiştir. Çünkü bu bacılardan birisi Lübabetül Kübra Hazreti Abbas'ın hanımı, Lübabetül Suğra Halid bin Velid'in anası, Hazreti Selma binti Ümeyse Hazreti Hamza'nın hanımı, ee, Hazreti e, Selma dedim ya, Hazreti Hamza'nın bir de Esma binti Ümeyse, o da Hazreti Cafer'in hanımı ve Meymune Peygamber Efendimizin hanımı. Bunların baba ana bir bacılar. Bir de e, baba ayrı ana bir bacı Zeynep binti Hüzeyme ki Efendimiz de evli vefat etti. Üç ay veya altı ay sonra vefat etti. E, Efendimiz bunlara bəxtli bacılar, yani mümine bacılar demiş. Ümre kazasında Peygamber Efendimiz hani geldi Hudeybiye'den geri döndü. Ertesi sene bir daha Hudeybiye üzerinden gelip ümre yaptılar. O ümre günlerinde, yani o üç gün içerisinde Hazreti Abbas baldızını Resulullah'a teklif etti. Ama kırk küsür yaşında dul kalmıştı. Dedi ki baldızın böyle böyle saliha bir kadındır, sana iman etmiş ya Resulallah. Ee, evlenmeyi düşünür müsün? Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabul etmiştir. Ve teklif kendisine gidince Hazreti Meymune annemiz şöyle demiş. Ee, demiş devenin üzerindeki kadın da deve de Resulullah'a hiba olsun. Yani evliliği kabul etmiştir. Efendimiz ümreden sonra bu kadınla evlenmiş, Mekkeliler de davet etmiştir. Demiştir ki gelin sizi, yani burada evleneceğim Mekke'de ümreden sonra sizi velime yemeğine, yani sübha yemeğine davet edelim. Demişler hayır. Üç günün doldu, güneş batar batmaz Mekke'yi terk et. Ve Efendimiz talimat vermiştir. Bütün ümreciler, şu buranın ismi Serif. Bu bölgenin ismi Serif bölgesi. Serif bölgesinde toplanalım demiştir. Ve herkes gelmiştir buraya. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam akşamleyin burada evlenmiştir. Yani o üç günden sonra Hazreti Meymune annemizle evlenmiştir. Tabii Meymune ne demektir? Belki bize yanlış bir çağrışım yapar. Meymune bereket demektir. Hani nikah kıyılırken değil ya, Allahümme mübareken meymune, yani bereketli kıl nikahlarımızda hoca efendiler doğru okur. E, Hazreti Meymune çok saliha bir kadındı. Yani Efendimizin birçok hallerini bize aktarır. Özellikle teheccüd namazını aktarır. Ee, Peygamber Efendimizin nasıl gece ibadet ettiğini anlatır.
Hazreti Abdullah bin Abbas'ın teyzesidir. Yani onun evlenmesiyle Abdullah İbni Abbas Peygamber Efendimizin evinde kalmaya başladı. Teyzesi gibi kalırdı. Ki Efendimizin gece namazını da aynı zamanda Abdullah bin Abbas da anlatır. Hani der ki bir gece Resulullah uyandı, ben de uyandım. Ee, işte bu bücür yatmamış mı falan dedi. Ve ona tabi oldum diyor Resulullah. Bakara suresini, Ali İmran surelerini okudu. Ben neredeyse bırakacaktım. Ve namaz bittikten sonra kalbinden ne geçirdin dediğinde vallahi ya Resulallah yalan söyleyemem. Neredeyse seni bırakıp oturacaktım. Sonra son celsede kalkıp sana tabi olacaktım. Ama bunu yapmadım. Resulullah Efendimiz gülmüştür. Mekkelilere dedi ki ben vefat edeceğim. Biraz böyle inanmadılar gibi, ihtimal vermediler. Hakikaten Efendimiz de zifaf olduğu noktada vefat etti. Cesedini burada yıkadılar ve aynı noktaya da defnettiler. Şimdi
Hocam yavaşlasın fotoğrafını çek.
şuraya Rıdvan. Bakın şu beyaz. Şuraya kabr-ı Meymune.
قدام شوية يسار يسار.
Yasar. Ha.
قف يسار.
Bakın bu sağdaki Meymune annemiz.
قدام قدام شوية بقى.
Bakın kapı bura. Burada Resulullah'la evlendi. Bakın bu beyaz yer. Sol tarafta.
هنا قف قف.
Ha burası. Evet. Ha burası. Küçük bir yer e, ama içinde çok büyük bir kadın yatıyor. Hazreti Meymune annemiz.
Hocam fazla gitmez.
Bu toprağı mis kokar buranın. Yani şimdi inebilsek mis kokar. Bakın oraya bir tır çarptı kaç sene önce. Koca tır. Tır parça parça oldu, duvara bir şey olmadı. Burası da Resulullah Efendimiz oturmuş kalkmış diye toprağı mis gibi kokar. Hele özellikle sabaha yakın. Rıza lillah bi inayetil Fatiha.
Sallallahu aleyhi ve sellem.